Tam 100 yıl önce Mustafa Kemal 28 Ekim 1923'te Ankara'da yanındaki arkadaşlarına şöyle verdi haberini. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Tam 100 yıl önce sonbaharın en güzel günü oldu. Ekim'in 29. günü. Asil milletimizin gür sesi, ortak noktası, vazgeçilmezi, mazlum milletlerin ümidi, kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyetimiz onurla, gururla, coşkuyla bugün tam 100 yaşında. Peki nedir Cumhuriyet? İstanbul düşman tarafından işgal edildiği sırada Haydarpaşa'dan Galata'ya gitmekte olan Kartal istimbotunda mavi gözlü bir adamın geldikleri gibi giderler diye yükselen sesidir. Bu sesle birlikte milletçe karşında duran yedi düvele karşı el birliğiyle ya istiklal ya ölüm diye haykırabilmektir. Cumhuriyet kanı ile kamyonu, süngü ile silahı yenebilmektir. Maraşlı Sütçü İmam, Antepli Şahin Bey, Aydınlı Yörük Ali Efe'dir. Üç alay düşman askerine karşı bir takım askeriyle kafa tutan Ezineli Yahya Çavuş'tur. Yüzlerce kiloluk mermiyi o mermiyle birlikte bir milletin kaderini sırtlamış Havranlı Seyit Onbaşı'dır. Nene Hatun'dur Cumhuriyet. Şerife Bacı'dır. Gördesli Makbule, Kara Fatma, Nezahat Onbaşı'dır. Buz gibi soğuğa rağmen battaniyeyi sırtında taşıdığı evladının değil de cepheye taşıdığı cephanenin üstüne örten analarımızdır. Mehmetçiğin elleri ayakları üşümesin diye çoraplar ören, eldivenler ören genç kızlarımızdır. Nusrat mayın gemisidir Cumhuriyet. Ambarına binlerce yıllık tarih ve medeniyetimizi, güvertesine esir yaşamaktansa yok olmayı yeğleyen bir milletin yazgısını yüklenen Bandırma vapurudur. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diye Amasya'dan yükselen sestir Cumhuriyet.
Erzurum'dan duyulan milli sınırlar içinde bulunan vatan parçaları bir bütündür. Birbirinden ayrılamaz. Manda ve himaye kabul olunamaz sesidir. Mustafa Kemal'in burada bir milletin kurtuluşunu hazırlayan kararlar verildi dediği Sivas Kongresi'dir. Misak-ı millidir Cumhuriyet. Milli sınırlarımızdır. Bizi biz yapan değerlerimiz, örflerimiz, adetlerimiz, geleneklerimiz, halayımız, barımız, horonumuz, zeybeğimizdir Cumhuriyet. Bizi biz yapan, asla değişmeyecek olan kırmızı çizgilerimizdir. Milletçe topyekün verilen milli mücadeledir. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olmasıdır. Okuldur, hastanedir, mabetlerimizdir Cumhuriyet. Bacası tüten fabrikadır. Cehaleti, yoksulluğu, hastalıkları yenebilmektir. Tarlasının bağrına traktörüyle Cumhuriyet 100 yaşında yazan milletin efendisi Türk köylüsüdür Cumhuriyet. Herkesten evvel seçme seçilme hakkına erişmiş medeni kadınlarımızdır. Okuyan kız çocuklarımızdır Cumhuriyet. Milletine inanmış, milletine güvenmiş, ülkesine, ülküsüne bir ömür adamış Atatürk'tür Cumhuriyet. Atasıyla birlikte kurtuluşa inanan koç yiğitlerdir. Destanlar yazan vatan evlatlarıdır. Nice kutlu zaferin nihayetinde memleketin her yanında toprağa dikilen yüz binlerce can uğrunda oluk oluk akıtılan kandır Cumhuriyet. Ateş içinde doğduk. Uyku bize yaramaz. Ölüm bile arasa bizi evde bulamaz. İnandığımız yolda çiğneriz dağı düzü. Hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Seve seve bırakıp köydeki ocağını, göz kırpmadan veriyor kolunu, bacağını. Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. 20 milyon ateşiz, 20 dünya yakarız. Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun. Nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümü. Cumhuriyetimizin 100. yaş günü kutlu olsun.
Hep birlikte daha nice yüzyıllara ay yıldızlı al bayrağın gölgesi altında erişmek nasip olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin mimarı, Ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarından Allah bir değil binlerce kez razı olsun. Ya istiklal ya ölüm diyerek kanını ve canını veren tüm kahramanlarımızın tarihten bugüne Türk'ü vatansız, Türk'ü bayraksız bırakmayan tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin aziz ruhları şad olsun. Şehit Onbaşı Hüseyinoğlu Yunus 1894 yılında Bolu ili Gerede ilçesi Balcılar köyünde geldi dünyaya. Baba ocağında köy işleriyle uğraşarak geçti çocukluk ve gençlik yılları. O yıllarda memleketin her yanında çok büyük savaşlar veriliyordu. Onun da çocukluğu böyle yıllara tesadüf etmişti. Bu topraklarda bu toprağın çocukları kendilerini yok etmek isteyenlere karşı var olma mücadelesi veriyordu. Büyük ağabeyi Hüdayi Bey Birinci Dünya Savaşı'nda şehit düştü. O artık bir şehit kardeşiydi. Uzun uzun çocukluk yaşayamadı o devrin nice evladı gibi. İman dolu göğsünde yüce duygular taşıyarak hemencecik büyüdü. 18 yaşında köyünün ve gönlünün güzeli Fatma Hanım'la evlendiler. Askerden önce bir kızları oldu. Adını Fatma koydular. Vatan hizmetini tamamlayıp geldikten sonra Allah onlara bir evlat daha bahşetti. İsmini Hüseyin verdiler. Çok yürekli, güçlü, yiğit bir adamdı Yunus dedemiz. Dillere destandı cesareti. Daha çocuk denecek yaşlarda kanısına yüklediği keresteleri Bolu'nun Gerede ilçesinden yaklaşık 300 kilometre uzaktaki Ankara'nın Şerefli Koçhisar ilçesine götürürdü. Yaklaşık 3 ayda. Şerefli Koçhisar Tuz Gölü'ne yakın bir lokasyondaydı. Memleketine dönerken oradan aldığı tuzu memleketinde satarak geçimini sağlardı. Kurtuluş Savaşı nedeniyle seferberlik ilan edilince gönüllü olarak askere yazıldı. Tıpkı köyündeki gibi iyi bir insan, örnek bir askerdi Peygamber ocağında da.
58. Alay 3. Tabur 12. Bölüğün yiğit onbaşısıydı o. Vatanı düşmandan temizledikten sonra Gerede'den şerefli Koçhisar'a daha çok yük taşıyacak. Alnının tertemiz teriyle kazandığı helal lokmayı ailesinin sofrasına getirecek. Hep birlikte mutlu mesut yaşayıp gideceklerdi. Zaten vatan hür değilken ekmeğin, aşın ne tadı ne de tuzu vardı. Bundan 102 yıl evvel 1921'de 1. İnönü Muharebesi'nde vatan uğrunda gönüllüce kavgaya tutuştuğu günlerin birinde şehit olmak nasip oldu kendisine. İnsan ölür, unutulur gider. Ama büyük bir hayat yaşamışsanız şanınız adınızın önüne geçer ve yüzlerce yıl yaşamaya devam eder. Şehit Yunus dedemiz ve nice silah arkadaşlarının uzun uzun çocuklukları, uzun uzun gençlikleri olmadı. Aileleriyle birlikte doyasıya yaşadıkları anlar, biriktirdikleri anılar olmadı. Onlardan geriye uğrunda can verdikleri ve bugün bize emanet ettikleri bir vatan kaldı. Ne mutlu onlara ki üstünden 102 yıl geçti ve unutulmadılar. Onlar gencecik yaşlarında aramızdan ayrıldılar ama 102 yıl sonra bile bu salonda ve memleketin her yanında onları asla unutmayan, unutmayacak olan, onları her daim hayır duayla anan ve anacak olan nice evlat, nice torun bıraktılar geriye. Allah gani gani rahmet eylesin şehit dedemize.
Cümle şehitlerimizden ve gazilerimizden hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bunu da unutmayan devletimize biz, Milli Savunma Bakanlığımızın, ayrıca Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Onların hikayelerini dinlemek hep hem hüzünlü hem duygulandıran çok anlamlı bir şey. O yüzden burada bulunmaktan çok mutluyum.
102 yıl önce şehit olmuş olsa dahi burada anılması insanı gerçekten duygulandıran ve mutlu eden bir duygu.
Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun aziz silah arkadaşlarının, tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhları şad olsun. Gelecek nesillerde bir yüzyıl daha Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşatabilmek için biz de görevimizi en iyi şekilde yapacağız.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.